Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir Brawl Stars videosuyla tekrar karşınızdayız. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars'da Shelly'nin yıldız gücünü almıştık. Onun sayesinde Power Play açıldı. Bugün Power Play oynayacağız. Nasıl bir şeymiş onu öğreneceğiz. Bakalım şimdi elmas kapmaca diyor. Bu maçta bir oynadığım üzere her gün üç hak geliyor. bir saat on dakika sonra bir de gelecek. Şimdi üç hakkımız var. Elmas kapmaca oynuyoruz. Yenilirsek beş kupa alıyoruz. Yenersek daha fazla kupa alıyoruz. Öyle biriktiriyoruz. En sonunda bakın Power Play'de burada yerel yerel ve dünya sezonu var. Önceki sezon var. Şu, şu anki sezon var. Bu sezonda sıralamaya girebiliyoruz. Bir de ne kadar bunlardan fazla toplarsak sezon bitince bir gün yedi saat sonra o kadar fazla yıldız puanı veriyor bildiğime göre. Öyleymiş. Biz de bugün şimdi Shelly ile oyunu oynayacağız. Hem bir de bunda Shelly'e altı kupa yaptım. Bunda yıldız gücü olmayan karakterle giremiyorsunuz. Mesela bizim Shelly'nin yıldız gücü var, Colt'la giremiyoruz. Onun yok diye giremiyoruz. Şimdi bugün Shelly ile oynayacağız. Elmas kapmaca nasıl olacak bilmiyorum ama bakalım oynayacağız. Bir de bu arada bakın kulübümüz gelişiyor. Siz de gelirseniz kulübümüze çok iyi olur. yirmi beş kişi olduk. Bakın hemen gelenleri arkadaş ekliyoruz. Kalıcı olurlarsa yardımcı lider veriyoruz. Direkt kıdemli üye yapalım. yirmi beş kişi olmuş. seksen yedi bin kupası oldu kulübün. Etiketi J iki P P sekiz sıfır J G. Gördünüz, bakın bunu biraz engelleyelim. Sonra oynarız onunla. Şimdi hemen ilk maçımıza bir girelim bakalım nasıl bir power play'miş. Bugün bu üçüsünü oynayacağız, bakalım ne yapabileceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi ilk maçımıza girdik. Karşıda Daryl var, Colt var, bir de Shelly varmış. Hemen Shelly ultiyi yapıştırdık. Buradan Daryl'ı kovalayacağız. Kaçmamalı o. Ama kaçtı. Kaçmasaydı daha iyi olurdu. Bunda şimdi yenme, yenilirsek beş kupa alıyoruz. Yenersek daha fazla alıyoruz. Bakalım yenelim kaç alacağız. Hadi be, Shelly'e vuramadık. Vursaydık iyi olurdu ama o Crow onları alabilir. Sanki iyi gibi bir şeye benziyor ama adamlar topladı tüm elmasları. Bakın Crow çok güzel bir hamle yaptı. Elmasları süpürdü tekrar.
Çok güzel, biz de onu aldık. O Barley onları toplayacak. Derken Shelly geldi. altı taneyi birden aldı. Crow'u da aldı. on tane topladı. Bu eli kaybettik. Shelly'yi şimdi yakalayamayız. Adamlar Shelly'yi korur. Evet, bu el gitti şu an. Shelly de zaten oradan vuruyor. İlk maçımızı kaybettik. beş tane buradan aldık. Kaybetmeseydik daha iyi alırdık ama yapacak bir şey yok. Adamlar kırk kırk dört civar, kırk altmış civarındalar. beş tane aldık. Kupa kırk beş kupamız oldu. Şimdi hemen uzatmadan diğer maça da girelim. Evet arkadaşlar, şimdi diğer maçımıza da girdik. Bu maçı bir yenersek bir bakalım yeni kazanmada kaç kupa veriyor. Konuşamadım. Bakın orada onlar bize vuruyor ama bizi öldüremeyecekler. Çok güzel, buradan yırttı. Orada bir Barley var, Shelly var, Shelly Barley, Shelly Barley derken buradan bizi alıyorlar o. Bunun adı Spike'ı almalıyız. Spike biraz tehlikeli. Çok güzel, orada Primo onlara vurar. Rosa da orada saldırdı. Çok güzel, beş taneyi topladık. Bir tanesi şeyde, bakalım kimdeymiş. Çok güzel, Barley'i alırız Barley. Rosa ölmesin, Rosa'da beş tane var. Geri kaçalım. Primo da aldı ama oradan sağ çıkamaz. Büyük ihtimalle. Onu itmemeliydik. Gittik, geri kaçtı adam. Primo bilmiyor. Biraz yanlış oynuyor ama bakalım ne olacak. Rosa daldı. Rosa inşallah ölmez. Onlar yedi tane topladı. Bizim de yedi tane oldu. Primo gelsin yanımızda ölsün, onun şeyini alalım. Bakın Shelly de orada yedi tane var. Çok güzel, hepsini şimdi oradan alıyoruz. Adam bizim basaya gelemez. Adamlar toplamış bir sürü, onları öldürmeliyiz yoksa gidebilir. Gidiyor gibi, bu elde gitti gibi ama çok güzel. Çok güzel, çok güzel, geri kaçıyoruz şu an. Şu an ben dalayım, onlar geri kaçsın çünkü onlarda yok.
Shelly'yi engelleyeyim biraz. Çok güzel yendik gibi bu maçı. Evet, çok güzel bir şekilde ilk gali-, galibiyetimizi aldık. Bakalım kaç kupa verdi bize. otuz kupa verdi. otuz kupa, yetmiş beş olduk. Çok güzel, hemen kalan son maçımızı da oynayalım. Evet arkadaşlar, şimdi son maçımıza da girdik. Bunu da bakalım yenebilecek miyiz? Ne yapacağız bunda? Hadi be, Shelly'yi almalılar. Shelly'yi orada bırakmamalı. Bakın Nita'da iki tane yük var bizim Nita'da. Koala Nita. üç yüz bin tane satmışlar Koala Nita'dan. Kostümünden. Hadi be, Nita ölmesin. Nita geri kaçsın. Nita ölürse olmaz. Tick de oradan ölecek. Bu Shelly'yi alalım hemen. Çok güzel. Çok güzel, dört tane yük topladık. Şimdi onlar biraz bu tarafa yaklaştı. Hemen ultiyi atarız. Evet, Shelly'yi aldıksa diğerleri biraz kolay gibi ama bakalım ne yapacağız. altı tane, onu da bize bıraksaydı iyiydi ama. Hadi be, burada bize vurarlarsa çok fena olur. Vurdular, çok fena oldu. Tara biraz sıkıntı yarattı. Bu maçımızı da kaybettik. Öyle gözüküyor. Aynen, bu maçı da kaybettik. O Shelly'yi alabilirsek kaybetmeyiz ama bu maçı da kaybettik arkadaşlar. Güzel olmadı. Hadi be, bunu kazansaydık güzel olurdu ama bu maçımızı da kaybettik. yetmiş beş seksen ile kaldık. Yine kırk topladık. Dün de on beş beş otuz almıştım. kırk etmişti. Şimdi de kırk etti. Biraz daha iyi oynayabilirdik ama oynayamadık. Bir galibiyet, iki tane mağlubiyet aldık. Şimdi bir saat bakalım. yedi saat. Burada bir saat yedi, yeni etkinliğe diyor. Evet, burada yedi saat sonra can geliyor. Evet, kalan maç üç tane maç geliyor. Bir saat sonra da yeni etkinlik geliyor. Her seferinde değişiyor bu elmas kapmaca. Mesela düneyin hangisiydi? Düneyin soygundu, evet, soygundaydı. Sonra mesela bu olabilir. Bunlar böyle değişiyor. üç hakla sezon bitene kadar sezon burada da ben diyorum on beş gün. Bir gün yedi saat kalmış. Sezon bitene kadar topluyorsunuz. Şu an bakalım şu anki sezondan düşüyor kaçmış. Biz ne yapabiliriz çalışırsak? Bir bakalım hemen.
İniyoruz aşağı. Dünya sıralamasında sezonun en düşüğü bin üç yüz, bin yüz on üç kupa yapmış. Bir de yerele bakalım. Şu an ben Kırgızistan'dayım. Konumumu hala değiştirmemişim. Türkiye'de belki farklı olabilir. Kırgızistan'da bakalım konum kaçmış. Kırgızistan'da da ye-, yedi yüz hala. Bizim seksen var. Burada Shelly olmasaydı belki daha iyi yapabilirdik ama Shelly olduğu için yapamadık. Bu videomuz da böyle, böyleydi beyler. Siz de videoyu beğendiyseniz like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bu arada kanalımızı bin abone yapıyoruz. Çok hızlı gelişiyoruz bu aralar. Kanalımızı bin abone yaparsak çok güzel videolar gelecek. bin aboneye özel. Bir el atalım kanalımızı bin abone olalım ve kulübümüze de gelmeyi unutmayınız. Eren Y T. Diyelim videomuzun burada sonuna gelelim. Bu video da böyleydi. on like istiyorum sizden. Bir dahaki videoya dek Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.